Evet, merhabalar. on yedi Ocak iki bin yirmi beş Cuma günü haftanın son işlem günü Borsa İstanbul yüz endeksine baktığımız vakit yüzde sıfır nokta altmış yedilik artışı görmekteyiz. on bin seviyesine yaklaşmış durumdayız. Bugün itibariyle pozisyon almış olduğumuz hisse senedi Despek Bilgisayar hisse senedi elli beş T L ile kırk üç kırk dört T L arasında son iki aydır hisse senedinin hareket ettiğini gözlemledik ki burada bu seviyenin aşağısına inmedi. Bugün itibariyle vakıf yatırımın kuvvetli alışını görmekteyiz. Yaklaşık yüz on iki bin lot hisse senediyle ilgili ciddi bir pozisyon almış. Satıcılara baktığımız vakit BOFA, Yapı Kredi ve Halk Yatırımı satışları mevcut. Vakıf Yatırım kırk altı T L'nin üzerinde almış olduğu bu lotları bu seviyede satmayacağı için önümüzdeki günlerde kuvvetle muhtemel yukarıya doğru hareket etmesi gereken hisse senetlerinden bu çerçevede dört yüz lotluk kırk altı nokta altmış sekiz T L'den vermiş olduğumuz alış emrimiz gerçekleşti ve sonrasında kırk sekiz nokta kırk sekiz T L oldukça tavana yakın fiyattan satış emrimizi girdik. dört yüz lot on dokuz bin üç yüz doksan iki T L. Eğer hisse senedi günü tavan fiyattan noktalarsa emrimiz gerçekleşecek. Eğer gerçekleşmese de önümüzdeki günlerde yukarıya doğru hareket etme ihtimali kuvvetli olan hisse senetlerinden Despek Bilgisayar hisse senedini gözlemleyebiliriz. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Herkes kendi fikrine, kendi planına göre yatırım kararı vermesi gerekiyor.